Herkese merhaba arkadaşlar.
Böyle.
Bugün sizlerle birlikte Kinder Mini Friends açıyoruz.
Evet.
Ve ön kapağı şu şekilde.
Arka kapağı da böyle.
İçinden kaç tane çıkacağı gözüküyor. Şimdi önünü çevirelim. Ve birden başlayalım. Bunların üçü çıkıyor. Bence ilk olandan penguen çıkacak. İlk sen.
Bence de.
Bakalım. Aa, aa çok merak.
Şuradan açıyoruz arkadaşlar.
Açılmadı. Aa, penguen çıktı arkadaşlar. Ay alamadım. Şu şekilde.
Şimdi iki açıyoruz.
Evet. İkiyi sen aç.
Tamam.
İkiden Noel Baba çıktı herhalde.
Evet.
Alması çok zor.
Şunu açayım. Aa! Bakın açıldı. Noel Baba da böyle.
Şimdi üçü açıyoruz. Üç bulalım. Neredeymiş üç?
Üç nerede?
Hepsi herhalde karışık koymuşlar. Değil mi? Ha, şurada.
Üç burada. Şimdi üçü sen aç.
Noel Baba. Aa, bundan inşallah ayıcık çıkar. Aa, ayıcık çıktı. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Dörde bakalım.
Dört.
Dört. Ay. Beş burada ama dört nerede? Şimdi sıra. Ha dört burada bak.
Bakın arkadaşlar. Dört burada. Yine Noel Baba çıktı arkadaşlar. Almaları çok zor. Şu şekilde alıyorum.
<laughs> Ya.
Aldım. Yine Noel Baba çıktı arkadaşlar.
Şimdi beş açıyoruz.
Evet, beşi sen aç.
Bundan çok büyük bir ihtimalle ayıcık çıkacak. Çünkü tam ayıcın önünde.
<laughs>
Bakalım. <gasps> Ayıcık çıktı. <laughs> Aa, alamıyorum.
Al, şunun şurası yırt. Ben öyle aldım.
Heh, şurada. Arkadaşlar şu şekilde.
Şimdi
Altıyı bulalım.
burada.
Altı. Evet oradaymış. Yine altta. Aa, penguen çıktı.
Penguen. Penguen de bu şekilde.
Şimdi yedi bu burada. Açalım. Öf, çok zor bunlar ya. Bundan yine <laughs> Noel Baba çıktı.
Noel Baba.
Şimdi sekizde sıra. sekiz nerede? Burada. Bundan Noel Baba çıkabilir. Şurada Noel Baba var çünkü. Aa, penguen çıktı.
Penguen.
Aa! Alsana.
Bunlar çok zor ya. Küçücük yere koymuşlar.
Penguen.
Şimdi dokuz açıyoruz. dokuz nerede? Burada.
En yüksekte. Noel Baba.
Evet, Noel Baba çıktı herhalde.
Ve Noel Baba.
Şimdi on.
Şimdi on, on.
Burada. Aa, penguen çıktı.
Penguen. Üç tane penguen oldu benim.
Bende daha bir tane penguen var.
Şurası bir.
Şimdi on bir burada. Kesin bundan Noel Baba çıkacak.
Aç.
Ve Noel Baba çıktı. Çünkü tam Noel Baba'nın üstünde duruyor.
Nerede durursa, neyin üstünde duruyorsa o çıkıyor.
Allah. Bence de. üç Noel Baba oldu bende. Şimdi on iki.
on iki neredeymiş?
Burada. Bundan ayıcık çıkma şansı var.
Ayıcık.
<laughs> İlk diğer şeyi açtın resmen.
beş. beş zaten açmıştık ki.
Evet, açmıştık.
Ayı.
on üç açıyoruz şimdi. Ve yine <laughs> Noel Baba çıktı. Ay. Alamıyorum sürekli.
Burayı aç.
Sürekli içine. Şimdi arkadaşlar aldım şöyle.
Şimdi on dördü açıyoruz.
Noel Baba'nın gözünde. Aa, penguen çıktı. Dur, şu pencereyi aç.
Şuraya açayım. Arkadaşlar şimdi aldım ve penguen çıktı.
Şimdi sıra on beşte. Şimdi on beşi açıyoruz. Ve Noel Baba çıktı.
Şimdi on altı.
on altı. on altı
on altıda burada.
burada.
Penguen.
Penguen.
Aldım. Penguen.
Şimdi sıra on yedide. on yedi burada. Ve Noel Baba. Noel Baba'dan çok fazla çıkıyor. <laughs>
Şimdi de
on sekizde ama on sekiz nerede?
evet, on sekizde
Burada. Bundan penguen çıkabilir çünkü tam penguenin yanında. Aa, ayı çıktı.
ayı. Ayı çıkıyor. Ayı.
Şimdi on dokuz. on dokuza bakalım. Burada. Bundan bence yine... Aa, penguen çıktı.
Iıı. Arkadaşlar şöyle.
Şimdi de yirmiden yirmi
yirmi. yirmiye çok yaklaştık.
yirmi bir.
yirmi üçe. yirmi üç kocaman. Acaba ne çıkacak?
Noel Baba çıktı arkadaşlar.
yirmi üçten acaba üçten çıkabilir mi? Yok. O kadar büyük değil.
Noel Baba.
Şimdi yirmi ikide. Aa, haydi yirmi üçü sen açıyorsun. Arkadaşlar şöyle ayı çıktı.
Şimdi de neydi?
yirmi üç.
Çok büyük. Arkadaşlar şimdi yirmi iki açıyorum. Ve Noel Baba çıktı.
Böyle on tane falan çıkacak herhalde o hayvan.
Noel Baba.
Şimdi yirmi üçü açıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Aa!
Aa, penguen çıktı.
<laughs> Kocaman şeyden penguen.
Şimdi yirmi dört son.
Ayı. Arkadaşlar ayı.
Arkadaşlar bu kadar videomuz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Güle güle.
Görüşürüz.